Ben İzmir Büyükşehir Belediyesi iştiraklerinden İzalman Aşe'nin genel müdürü, inşaat mühendisi Burak Alpersem. 9 Eylül Üniversitesi'ne yürüme mesafesindeki 120 öğrenci kapasiteli e, kitap kafemiz aynı zamanda bir kütüphane olma özelliğini taşıyacak. Ve e, gençlere buradan bir müjde vermek istiyorum. Başkanımızın talimatıyla da burası 24 saat esasına göre çalışacak. Çok yakın zamanda da kent merkezi dışında, metropol dışında e, Tire, Bergama, Bayındır gibi, ilçelerimizde de benzer hizmeti gençlerimize sunmaya çalışacağız. İzelman ve İzmir Büyükşehir Belediyesi yayınları olarak şu ana kadar 68 adet yayın çıkardık. 2024 yılında hedefimiz yaklaşık 100 kitaba ulaşmak.